Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kediyi beş level yapacağız. Tabi Reaper Simulator'da. Bu şey değil yani, Ninja Legends değil arkadaşlar. Ninja Legends'te bu arada Master Sensei oldum. Neredeyse Ninja Legend olacağım yani. Sonra bu arada arkadaşlar Eternal bir tane daha petim oldu. bin veriyor. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kanalı seviyorsanız abone olun kesinlikle yani. Bakın. Arkadaşlar bu arada kaçıncı sınıfsınız onu yazmayı unutmayın lütfen. Lütfen sizden lütfen diyorum bakın, lütfen diyorum size. Hadi ya, iki tane kedim var zaten, üç level ya. Ben yapıp geleyim en iyisi arkadaşlar bunları, tamam mı? İyi olur değil mi? Evet arkadaşlar, zar zor kedi dört level yapabildim. Kediyi dört level anca yapabildim arkadaşlar. on bir nokta iki veriyor. Ve yani zar zor yapabildim. Çünkü yani açtım açtım çıkmadı kedi. Açtım açtım kedi çıkmadı. Açtım açtım kedi çıkmadı. O yüzden çok zor oldu arkadaşlar. Ben de dedim Allah Allah dedim, ben açmıyorum bundan sonra dedim. Kediyi dört level yapayım yeter dedim. Ve bitirdim arkadaşlar, yani kediyi dört level yapıp bitirdim. Ee, <clears throat> sonra şuraya geleceğiz şimdi arkadaşlar. Burada bayağı bir para alıyoruz. Ee, bir de burada şey bırakacağım ben. Böyle bırakacağım. Kendi kendine oynayacak arkadaşlar. Bir de sol çanta alacağım arkadaşlar bir de. İyi bir bir iki milyon para biriktireceğim. bir iki milyon. Öyle bir iş, işe çanta alacağım bir iki milyonluk. Gelene kadar kassın yani, değil mi? Bir gideceğim arkadaşlar. Babam babam diğer eve gideceğim de arkadaşlar. O yüzden çok bunu atayım gideceğim arkadaşlar işte. O yüzden çok bekletiyorum size ama özür dilerim yani. Craft yaptım. Current max level beş dedi. Yani şu an gücü hayvan gibi yüksek. Yani bunu iki katını çıkartınca düşünün. yirmi iki nokta dört. Yani şunun gibi olacak. Evet, bir nokta yirmi bir milyon param oldu. Buraya bırakacağım arkadaşlar. Kendi kendine kasılacak. üç nokta iki yüz elli üç milyon. Kendi kendine kasılsın değil mi yani bu? Cat dört level yani hayvan gibi leveli, leveli var arkadaşlar. altmış m az al. doksan m az al. yüz yirmi m az al. altı yüz on iki m az al. beş m çok. <laughs> Alma.
Sevene bir sorana. Ben gelene kadar para kastın en azından arkadaşlar. bir nokta on beş beli de alıyoruz. yüz yetmiş altı K diyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videom biraz kısa olacak ama yani. Bayağı iki yüz yirmi K vuruyor. Bir de şuraya koyduğumuzu düşünün. Kaç K veriyor burada ko-, buraya koyduğumuzda. Buraya koyduğumuzda kaç K veriyor ona bakacağım bir. Lan bir çık lan artık ha, sonunda. Şimdi buraya koyduğumda tam üç yüz otuz K yani. yüz on K fark var arada. üç yüz otuz K veriyor. Şimdi ben gideceğim arkadaşlar. Şu an üç yüz kırk iki K şeyim var yani. Ee, şardım var. Bu şardı kasmak normalde arkadaşlar çok zordu. Bak ya, mal mısın kardeşim ya? Adam öldüremiyorum ama arkadaşlar adamla alıp alıp duruyorum ama adam gelip geri geliyor. Benim yerimi alıyor. Sebep ben buraya gittim arkadaşlar. Aldım. Bak bir de dört kişilik server'a girdim. Biri de diğer benim diğer hesap. Bugün diğer diğer oyunun videosu da gelecek. Tabii ki de yani Ninja Legends'ın videosu da gelecek arkadaşlar. Kendimizi şey yapmayalım. Ee, bu arada ee, kanalıma Ayaba Ayaba demişsin. <laughs> Ayaba. Abi bu kadar şanssız bir insan yok ya. Bir bakana, bir gülene, bir sevene, bir sorana, vay çekene bak. Hadi gittik. Ya bak basmıyor, basmıyor. Kafasına tükürdümün oyunu. Klavyede kırık zaten ya. Kafamı basmıyor oyun senin. Oyunun kafa vallahi gitti ya. Oyun kafayı yedi arkadaşlar ya. Klavyede kafayı yedi de. Minimum iki players'ına da. Tövbe. Bakın buraya çıkıyorum. Şu ikinci, üçüncü yere çıkıyorum, bas. Bilgisayarın kafa basmıyor. Klavyenin kafa da basmıyor da açıkçası. Bak yemin ediyorum bak delirtme oyun beni. Vallahi bak canımı sıkmaya başladın. Abi deriye bulnet vursa zaten işine bile yaramayacak. Makroyu koyacağım arkadaşlar gitmeden önce zaten. Saat on. Annem gel bana çık hadi çorabını giyiyor ya. Ben bu ne ya? Hadi. Saat on ikide falan gideriz ya inşallah. Diğer videoyu da atarım arkadaşlar. Gitmeden en az.
Evet, amatörüz arkadaşlar bu arada. Ya bak yemin ediyorum bak hile ya. Bu yemin ediyorum hile ya. Nasıl bir bug ya bu? Bug'ın anasını ağlattınız ya. Bug'ın anasını. Tövbe bismillah ya Rabbim ya Resulullah. Ya bir oyunda bir o shard alacağım ya. Şuradaki shard'ı alacağım. Reward'um geldi. Görevim geldi zaten. Hadi. Bak bitir ya. Bak bak. Birinde çıkamıyorum, birinde çıkıyorum, birinde kalıyorum, düşüyorum. Bu ne ya? Yeter artık abi. Tamam. Buraya geldik. Anladık. Buraya da geldik. Buraya... Bismillah ya Rabbim. Bismillah, bismillah. Bir şey demiyorum ben oyun sana. Bir şey demiyorum ben sana. Sen nesin ya? Sen... Of arkadaşlar, of. Bu kadar şanssız bir insan yok biliyor musunuz? Benden şanssızınız varsa alta yazın lütfen. Lütfen. Biraz sevineyim bari. En azından biraz sevineyim yani. Düşüp düşüp duruyorum ya videoda bile ya. En azından videoda bu sorun çıkmasın ya. Videoyu kaliteli çekmeye çalışıyorum. Bak bak vallahi bak. Çıkmayacağım lan artık. Denemiyorum lan. Denemiyorum var ya, denemeyeceğim bir daha. Denemeyeceğim. Hem şart kassın kendi kendine. Şuraya çıkayım. Şart kassın kendi kendine. Allah Allah, bu ne ya? Yeter ya. Bu ne arkadaş? Bayağı iki yılda kasacaksın parayı. Ya bak her yeri geziyor. Gidiyor Robux almak ister misin diyor. Ya sen nesin kardeşim? Bir git Allah'ını seviyorsan. Lan herkes bakın yemin ediyorum bakıyorum. Bir giriyorum bazı oyunlara arkadaşlar. Girdiğim oyunda bug'lı çıkıyor ya. Bildiğiniz bug'a benzer bir şey çıkıyor. Ben bu bir dakikaya bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben yarın geliyorum. İşte yarın demişim. Akşam gelirim. Diğer videoyu da atarım. Ee, görüşürüz. Ee, abone ol, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın sevdiyseniz videoyu. Bye.